İçinde bulunduğumuz dönemde hemen her gün dünyanın çeşitli bölgelerinde deprem, kasırga, yıldırım ve sel gibi doğal felaketler yaşanmakta. Bu felaketler birçok ülkede milyonlarca insanı etkilemekte ve hesaplanamayacak büyüklükte maddi hasarlara yol açmakta. Tüm bu yaşananlarsa akıllara şu soruyu getirmekte. Geçmişe oranla çok daha sık ve birbiri ardınca gerçekleşen bu felaketler, bin dört yüz yıl önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber verilen ahir zamanın alametleri midir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ahir zamanı ve özelliklerini detaylı olarak tasvir etmiştir. Bu hadislere göre ahir zaman iki ayrı devreden oluşmaktadır. Ahir zamanın ilk devresinde dünya maddi ve manevi sorunlarla, savaş, zulüm ve acılarla doludur. Bunun ardından gelecek ikinci devrede ise Hazreti İsa'nın yeniden yeryüzüne gelişi ve Hazreti Mehdi'nin zuhur etmesiyle tüm bu sorunlar ortadan kalkacak, Allah müminleri kurtuluş, huzur ve mutluluğa erdirecektir. Altın Çağ olarak da adlandırılan bu dönemde savaşlar ve çatışmalar son bulacak, dünya bolluk, bereket ve adaletle dolacak, İslam ahlakı tüm dünyaya yayılarak insanlar tarafından yaşanacaktır. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günümüzden yüzyıllar önce ayrıntılarıyla açıkladığı işaretler, içinde bulunduğumuz dönemde birbiri ardınca ve tam olarak hadislerde belirtildiği biçimde gerçekleşmektedir. Bu filmin amacı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanla ilgili hadislerinde bildirdiği doğal felaketlerin günümüzde birer birer gerçekleştiklerini gözler önüne sermektir. Bu vesileyle de insanlara kıyamet gününün yaklaşarak geldiğini hatırlatmak, o zorlu gün gelmeden önce öğüt alıp düşünmeye sevk etmektir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Artık onlar, kıyamet saatinin kendilerine apansız gelmesinden başkasını mı gözlüyorlar? İşte onun işaretleri gelmiştir. Fakat kendilerine geldikten sonra öğüt alıp düşünmeleri onlara neyi sağlar?